Restoran ne zaman açtınız orada?
Restoranı ben 95 yılında gittim Avustralya'ya. 2007 yılına kadar hep profesyonel olarak büyük restoran gruplarının yöneticiliğini yaptım. 2007 yılında açtım kendi restoranımı. Çünkü iyi bir Türk restoranı yoktu. Yani benim açtığım restoranlar arasında Alman restoranından, Japon restoranına, İtalyan restoranlarına, modern Asya mutfaklarına her şey vardı. İyi bir Türk yoktu ve Sydney'de hem Sydney hem Melbourne, yani daha genel olarak Avustralya'da yabancı kültürleri çok kabul eden bir ülke.
Ne güzel.
Özellikle Türk kültürünü çok seviyorlar. Bizim için çok önemli olan Çanakkale Zaferi, onlar da Anzak Savaşı'nı anıyorlar. Ve onlar için çok önemli çünkü onların da ülke olmasının sebebi o savaştan kaynaklanıyor. O zamana kadar daha çok bir İngiliz sömürgesi olarak görürken milli değerlerini keşfediyorlar ve yani biz İngiliz değiliz, biz Avustralyalıyız diye o kadar feci bir savaştan çok büyük kayıplar veriyorlar. Ama Türklerle çok iyi bir dostluk kuruyorlar.
Ne güzel.
Özellikle Atatürk'ün o hepimizin her zaman gözlerini dolduran artık sizin evlatlarınız bizim evlatlarımızdır çünkü bu topraklarda yatıyor diyen büyük vizyoner bence inanılmaz bir sözdür o.
Evet. Evet. Çok.
Avustralyalılar da o yüzden hem Atatürk'ü çok sever hem de Türkleri çok sever.
Nasıl bir lider ki yıllar sonra hala hepimizin yolunu açıyor başka ülkelerde.
Ta Avustralya'da aynen öyle.
Değil mi? Ne acayip bir vizyon.
Aynen öyle.
Peki oradaki şefiniz Türk mü? Türk mutfağı yaptığınız şefiniz?
Yani restoranın şefi ben gelene kadar bendim ama ben gelince tabii ilk şefimle sevgili Armanuz'la anlaştık. Şimdi o ekibini kurdu. Türk de var, yabancı da var.
Hı hı.
Yunan bir şefimiz var mesela en önemli restoranlarımızdan birinde. Her yerden var. Asyalı çok şefler var çünkü çok Asya kültürü var. Ama Türk şeflerimiz de var birkaç tane.
Türk mutfağı.
Türk mutfağı tabii. Üçü de Türk mutfağı. Türk isimleriyle bir de benim özelliğim var.
Of.
Çünkü ben yani Türkiye'de bile herkes Türkçe isim vermezken ben Avustralya'da karar verip dedim ki açtım bütün restoranlar. Madem ki Türkiye'de açılan restoranlar yabancı isim koyuyor, ben de Avustralya'da açıp Türk ismi koyacağım.
Evet. Peki programda sert olmak zorunuza gitmiyor mu ya?
Ben sert değilim ya. Ben yumuşak olanım ben daha.
Gerçi evet son programlarda böyle baktım da gene en şey ritmi, nabzı tutturan sizsiniz gibi.
<laughs> Evet yani aslında tabii genelde bilinen Mehmet Şef'i çok sert olarak bilirler.
Evet.
Danilo biraz daha yumuşaktır. Ya Danilo daha yumuşak, böyle birazcık goy goycudur.
Evet. Evet, evet, o biraz öyle.
Ben de birazcık daha işte teoriye önem veren, anlatmaya çalışan, anlatıcı öğretmen gibi olan. Öyle benim çok yani sertleştiğim pek değildir ama arada bir sinirlendiğimiz oluyor tabii yani.
Var mı yarışmada bünyenize aldığınız isimler oluyor mu genelde?
Oldu oldu. Geçen seneden Mustafa Ozan bizle bir 8 ay 9 ay çalıştı. Sonra gitti kendi yerini açtı Datça'da.
Ha?
Daha çok pek çok arkadaş geliyor gidiyor, çalışıyoruz. Daha hala bir sözüm var arkadaşlardan bir tanesini Singapur'da yapacağım, yemeğe götüreceğim.
Ya.
Biz ya çok güzel bir aile olarak çalışıyoruz ve hep birbirimize destek oluyoruz. Çocuklar da bizim en hoşumuza giden sektöre destek oluyorlar. Yer açıyorlar, dükkanlar açıyorlar. Yani her biri şu anda kendi dükkanları var.